Yani durduk yere efendim bakanlığın engel olmayı doğru bulmam. Yani HDP'den gittiği için belki iyi oldu, ayrı bir mesele bizim bakımımızdan ama yani o ayrı bir konu tabii.
Şimdi onu soracaktım. Siz diğerlerinin mesela kişi Sayın Kuzu şunu
Yani mutlu demeyeyim de azıcık benim hoşuma gitti mesela, başkasını bilmem
Gelmemesi aslında bir anlamda.
tam Bülent onu sormak istiyordum aslında.
de yani.
Diğer iki ismin reddetmesini tercih mi ederdiniz HDP'li?
Yo ya isim olarak her üçünün de yani gelmeseler daha iyi olurdu, ben öyle diyeyim yani, kimse duymasın ama yani efendim ama yani geldiler, biz bir şey demeyiz yani, gelmiş hakkını kullanıyor çünkü sonuç olarak.
İsim olarak değil, HDP'li olduğu için söyledim. Neden daha iyi olurdu?
Yani şimdi şundan iyi olurdu biliyorsun, CHP, MHP ikiniz yan yana bıraktık diyecek. Sanki millet buna inanacak da. Biz anlatacağız gittiğimiz yerlerde. Efendim hükümet kurma, koalisyon dedik, yanaşmadınız. Efendim erken seçimde seçim dediniz, ondan sonra ne zamansa o zaman dediniz, gelmediniz. Ve HDP'ye gitmemek için gelin seçim kararı alalım, meclis alsın, Cumhurbaşkanı bu işe bulaştırmayın dedik, buna yok dediniz. Anayasa mecbur kaldı. 3 kişi de böylece geldi ki düştü şimdi ama böyle geldi diyeceğiz biz de gittiğimiz yerlerde. Başta oyun buyun ama şimdi öyle değil. Anadolu insanı öylesine bu işi biliyor ki. En az bizim kadar biliyor.